Gözaltına almaya geldik diyorlar. Diyor ki o Gebze'ye gitti. Gebze'deki açık adresini söylüyor ve bu kez Gebze'ye ekipler gidip gördüğünüz görüntülerle Zeydan Karalar'ı gözaltına alıyorlar. Diğer taraftan Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek, Yörüklerin gururu, yirmi altı yıldır aralıksız belediye başkanı, beldede, Konyaaltı'nda, Büyükşehir'de. Tarihte Antalya il sonraki şimdiki adıyla Büyükşehir Belediyesi'ni iki kez üst üste herhangi bir partiden kazanan ilk başkan. Antalya'ya yirmi beş milyon kişiye göre hizmet bekleyip iki milyon kişiye göre ödenek yollandığı için hiçbir başkan dönemin sonunda yeniden seçilmeye güven oyu alamamışken muhalefet partisinden bu imkansızı başaran belediye başkanımız Muhittin Başkan'ın da kapısında bu sabahleyin polisler var. Peki bu üç belediye başkanını ve Ekrem Başkanı ve İstanbul'daki belediye başkanlarını bir araya getiren şey ne olabilir? Nasıl olabilir? Bir suç örgütü lideri var. Adı Aziz İhsan Aktaş. Bunu ben söylemiyorum. Bunu İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Beşiktaş Belediyesi operasyonundan sonra servis ettikleri ve birkaç kez de çeşitli belediyelere operasyondan sonra ifade ettikleri üzere Aziz İhsan Aktaş diye biri var ve bir suç örgütü kurmuş. Belediyeler